Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yemek kısmının ikinci videosuna geldik. Maalesef kardeşim video durdurdu arkadaşlar. Video teknik sıkıntı oldu arkadaşlar. Videodaydık aslında. Video çekemedik arkadaşlar. O kadar da sakız yedik arkadaşlar bibi çıkartana kadar. Maalesef teknik sorunlar olduğu için tekrar yeni baştan başlıyoruz arkadaşlar. İşte sakızlarımız, hepsini resmen bitirdik arkadaşlar. Ama bazı karakterler çıkardık ve Nani çıktı arkadaşlar. Frank, Nani, Surge falan çıktı arkadaşlar. Ama Bibi çıkmadı hala. Bibi çıkarmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Çıkmadı arkadaşlar, bir sakız daha yiyoruz. O kadar sakız yedik ama video durduruldu arkadaşlar. Yani video kesildi maalesef, kardeşim kamera çekmeyi çok bilmiyor. Hadi inşallah Bibi çıkar. Bibi. Hadi Bibi. Çıkman gerek ya, destansısın. İnşallah çıkar. O kadar sakız yedim ki vallahi arkadaşlar. Yani ağzım dolu. Lütfen. Ama ya. Neden Tara veriyorsun ya? Bibi ver ya. Abi ya. Bir sakız daha gömüyoruz abi. Şu an ayağımı açamıyorum arkadaşlar. Vallahi billahi açamıyorum. Do- doğru konuşamıyorum. Hadi ama. Hadi Bibi. Lütfen çıksın. Hadi Bibi, lütfen Bibi. Destansısın ya. Tara neden veriyorsun? Arkadaşlar. E, oyun baka girdi arkadaşlar. Bibi çıkmış. Vallahi billahi Bibi çıkmış. Arkadaşlar Bibi çıkmış. Bibi çıkmış arkadaşlar. Oyun boka düşmüş. Sakızlarımızı yiyoruz arkadaşlar.
Bibi çıktı arkadaşlar. Çok mutluyum. Yani bokla, e, bukla çıktı arkadaşlar. Yani kutudan hiç fark etmedim çıktığını. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Ah be ya. Sakızlarımıza bakın arkadaşlar. Resmen bitirdik. Şu an arkadaşlar bibimiz çıktı. Oh. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olun ve like atın arkadaşlar. O kadar sakız aldık. Tonca sakız aldık arkadaşlar bu video için. Bibi çıkartana kadar görev tamamlı arkadaşlar. Bibi çıkardık. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. E, gör, e, görüşmek üzere.